Anne Ben Manyak Oldum evindeki gelişmelerin hızı da manyak ediyor.
İlan ediyorum.
Ay çok sağ olun.
Banu ile Murat iki hafta önce evlenmişlerdi.
Helalim diye evlendiğim kadın, kadın.
Geçtiğimiz hafta Banu yedi aylık hamile olduğunu açıkladı.
Hamileyim, hamileyim.
Ne?
Yani yedi aylık olmasına rağmen senden.
Başar olacak.
Oh ne?
Bu hafta ise evde yine bir yıldırım gelişme yaşandı.
Sayın A B M O evi sakinleri.
Aa bir dakika, bir şey söylüyorlar. Ay.
Herkes salona toplansın.
Evet buyurun editoryal.
Reytingler şu anda yüksek olmakla birlikte yarın ne olacağını kimse bilemez.
Hı. Tabii canım, kader kısmet Allah.
O nedenle hazır bu seviyeyi yakalamışken
doğru, doğru Oy.
bazı yeni oh. şeyler yapmak lazım. Yani kısaca ne yapıp edip o çocuğu bu hafta doğurmak zorundasınız.
Ay. Şey
Bu hafta doğurmak zorundasınız.
Hangi çocuğu? Hangi çocuğu diyor?
Senin çocuğun Banu doğurman lazım diyor.
Çocuk yap dediler, yaptık, iki ayda bu hale getirdik. Bir de doğuracak mısın?
Hemen mi doğurmamı istiyorlarmış?
Hemen doğurmanı Banu ne diyorsun?
E nasıl
Sayın A B M O evi sakinleri.
Editoryal, pardon bir şey sorabilir miyim editoryal?
Evet sorabilirsiniz.
Hemen mi doğurmamı istiyorsun?
Evet bu hafta doğumun olması lazım.
Olur mu öyle şey ya?
Olur.
Nasıl olur, saçma sapan
Ama yedi aylık
Arkadaşlar bir saniye. Eğer bu evde yaşamak istiyorsak istiyor muyuz?
Evet.
İstiyoruz.
Reyting almak zorundayız.
Reyting almak zorundayız.
Düşük olur, bir şey olur, sağlıksız olur. Ölmesini istemiyorum. Bebeğim o benim, bebeğim.
Murat'ım, Murat'ım ben bu işi yapabilirim.
Anne bebeğim o benim ya.
Murat'ım ben bu işi yapabilirim.
Güveniyor musun kendine?
Ben kendime güveniyorum.
Aşkım.
Ya baskılama çocuğa, baskılama. Ya Murat.
Ne oldu? Altınlar gitti.
Editoryal pardon.
Evet.
Yalnız ben bunu tek başıma yapamayacağımdan dolayı eve bir tane doktor gönderebilmeniz mümkün mü acaba?
Doktoru ne zaman göndermemizi istersiniz?
Vallahi bebek ne zaman istiyorsanız ondan bir yarım saat evvel yollayın.
Evet.
Aldırsın bebeği buradan.
Şu anda doktorumuz hazır. Bir dakika içerisinde eve girecek.
Doktoru bile hazırlamışlar.
Bak ya.
Doktoru hazırlamışlar.
Hale bak ya.
Doktor hazırmış.
Ay doğrayayım da geleyim bari. Doğrayayım.
Ba Banu hazır mısın?
Evet.
Doğrayayım da geleyim Ya iş.
Doktorumuz geldi şu anda eve giriyor.
Ah geldi.
Evet, bana.
Allah Allah, olaya bak ya.
Hoş geldiniz.
Doktor Bey de geldi.
Merhaba, sizi hatırlıyorum, hep siz geliyorsunuz. Admo evi doktor olarak mı sizi gönderdi?
Çeşitli görevlerim var.
Allah Allah.
Merhaba.
Hep nikahımızı yapan bey, hatırladın mı?
Hoş geldin. Çok benziyor.
Memur Bey.
Evet çok benziyor.
Oo, kendisi.
Siz misiniz?
Yine aynı adam.
Atalım gelelim çocuğu yarım saat.
O zaman hastanemize gidelim. Bebeğimizi sağlıklı bir şekilde- Olmaz öyle şey.
Hastaneye gerek yok ki, tuvalette yaparız. Ben burada bir yarışmadayım arkadaşlar, evden çıkamam.
E, köpek gibi yavrulayacak mısın hastane?
Evet tuvalette yavrulayacağım. Bir tane battaniye sıcak bir yer olursa ben orada yavrularım.
Çıldıracağım ya.
Anlıyorum da.
Sayın A B M O evi sakinleri.
Bir saniye editör bir bir şey söylüyor.
Ee, Sayın doktorumuz, doğumun evde olması lazım ve çok kısa bir süremiz var.
Bak, görüyor musun?
Elinizi çabuk tutun.
E burada çat diye bıraksın, doğuralım, vurayım düşsün bebek.
Doğum evde olacak.
Arkadaşlar bakın, ben yarım saatte çocuğu atıp
Abi
Gel
geleceğim.
çıldıracağım ya.
abicim gel.
Sen gel.
Gel otur.
Tamam sen gel.
Abi ilk defa baba oluyorum ya.
Olsun olsun, güzel olur, merak etme. Bak doktor da geldi. Oğlum baba oluyorsun lan.
Banu'nun doğuma gitmesiyle heyecanlı bekleyiş başlamıştı.
Sakin ol abicim. Bak doktor da geldi. Çok güzel olacak, hiç merak etme.
Kesin, kesin çok yakışıklı olacak var ya, kesin çok yakışıklı olacak.
Tabii canım, sana benzeyecek.
Bana benzemesin, Banu'ya benzesin. Banu çok güzel, ona benzerse çok çok güzel bir çocuğumuz olur. Bir çocuğumu seveyim, başka bir şey istemiyorum.
Baba olacak Murat'ın gerginliğinin nedeni ortaya çıktı.
Hemen bir...
Merak etme, merak etme.
Hayır, doktor...
Anneme sor ya. Anne, ben de yedi aylık doğmuşum değil mi?
Hayır, doktoru gözüm tutmadı.
Bak.
Doktoru gözüm tutmadı.
O nikah memuru olarak gelen adam yine doktor olarak da gelmiş.
Yok sen karıştırıyorsun. Başka o, başka. E, doktor diye yolluyorlar. Ya, yanlış mı yollayacaklar Murat?
Hep aynı adamı yolluyorlar, ne istesek. Alışverişi o getiriyor, nikah memuru o, doktor o, hep o.
Ve işte o an.
Doğumunu.
Nasılsın? Nasıl geçmiş olsun?
Aa.
Banu doğumdan hemen sonra bebeğiyle salona girdi.
Aa bebiş.
Sağlıklı değil mi doktor bey?
Sağ olun, gayet.
Doktor bey problem yok değil mi? Çok temiz bir doğum. Çok temiz.
Problem yok. Gayet sağlıklı. Nur topu gibi doğumunuz oldu.
Aşkım, aşkım.
Banu anne oldu.
Ay.
Nur topu gibi bir erkek çocukları olan Banu ve Murat'ın sevinci gözlerinden okunuyordu.
Gülüşlere bak gel. Ay şunun gülücüklere bak.
Ben de bebeğime tesbih takacağım. Erkek adamın erkek oğlu olur.
Ay şunun gülücüklere bak. Ay şunun gülücüklere bak. Ay şunun gülücüklere.
Banu yeni doğdu dur.
Ay şunun gülücüklere bak. Muah ayıcıklarını yerim ben. Muah ayıcıklarını.
Allah'ım çok tatlı ya.
Ben yerim seni. Şuna bak.
Abi inanılmaz, baba oldum ya.
Ay şuna bak.
Baba oldum ya.
Ay Murat.
İnanamıyorum.
Hevesinizi alın.
Ancak lohusa depresyonuna giren Banu bir anda bebeğe kötü davranmaya başlamıştı.
Yapabilir.
Neden pisliyorsun altına? Neden pisliyorsun altına?
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Altını altını şey yapıyor.
Biraz sakin.
Altını pisliyor.
Biraz sakin.
Altını pisliyor ya. Altını pisliyor.
Yapma Banu. Ne yapıyorsun sen?
Altını pisliyor.
Ne yapıyorsun ya?
Aman Allah kahretsin.
Vurma Banu, ne yapıyorsun?
Altını pisliyor.
Ne yapıyorsun sen?
Allah Allah.
Ne yapıyorsun sen?
Altını pisliyor.
Öldürürüm seni.
Bırak elimi.
Çocuğumuza ne yapıyorsun?
Altını.
Biraz sakin olur musun arkadaşlar?
Bırak elimi. Bırak.
Vuruyor, bebeğe vuruyor.
Altını pisliyor.
Yavaş. Yavaş. Doğumdan sonra bazen olur böyle.
Banu manyak oldu.
Hadi lan. Ay konuştu.
Ha konuştu mu? Ne diyor?
Ne diyor?
Ben istersen
Baba de, baba de.
Susun, konuşuyor.
Çaylar de. Çaylar de. Çaylar. Çaylar diyor. Hanimiş çaylar? Hani, hanimiş çaylar? Bir daha çaylar de. Hanimiş çaylar?
Çaylar.
Bakalım önümüzdeki günlerde A B M O evinde neler yaşanacak.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?